Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere cevizli üzümlü kurabiye yaptık. Yanınıza, yanına çayımızı demledik şöyle güzelce. Çok güzel bir tarif bu. Ee, içinde ceviz var, üzümü var. Ee, iri iri çekilmiş cevizlerimiz var. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Kıyır kıyır oluyor hem. İçi böyle hafif yumuşaktan kalıyor. Altı da böyle kızarıyor güzelce. E, yumuşak oluyor. Bunu çok e, fazla pişirirseniz e, çok kıtır kıtır oluyor. Ona dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi üzümleri de çok güzel gözüküyor içinde. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun arkadaşlar. Tarife geçelim. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. iki çay bardağı toz şeker, altmış beş gram margarin, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, vanilimiz var. Bunları güzelce karıştırıp elimizle yoğuruyoruz arkadaşlar. En son cevizle üzümü katıp yoğuruyoruz. E, güzelce yoğurdum ben. E, kıvamı da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ne yumuşak ne çok böyle e, katı. Kulak memesi kıvamında. Cevizimizi ekliyoruz arkadaşlar. Üzümümüzle. Bunu da biraz güzelce karıştırıyoruz, yoğuruyoruz. Güzelce yoğurdum arkadaşlar. Bir parça aldım tezgaha. Şekil vermek için. Çok ince de olmayacak arkadaşlar. Çok kalın da olmayacak. Ortasını bulmanız lazım. Üzerine ben böyle çatalla şekil vermek için çizdim. Bıçakla da kestim böyle. Böyle ben şekil vermek istedim. İsteyen farklı şekillerde de yapabilir arkadaşlar. Ben böyle tercih ettim. Yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecede, e, derecedeki fırında pişireceğiz. Altları pembe olana e, kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Üstlerinin kızarmasını beklemeyeceğiz. Kontrollü bir şekilde e, normalde yirmi yirmi beş on beş yirmi dakika pişirmeniz gerekiyor ama kontrol ederek pişirin. Altları pembeleşince e, tamamlanıyor. Çok güzel bir kurabiye elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar şimdiden yiyecek olanlara afiyet olsun. Altları pembeleşince unutmayın arkadaşlar, almanız lazım. Üzerinin kızı pembeleşmesine gerek yok. Şimdi yapacak olanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.